Vakti zamanda hikaye bu ya, veba, bugünkü tabirle salgın ya da taun, yolda karşılaştığı köylüyle sohbet etmişler. Köylü demiş ki, hayrola nereye yolculuk böyle? Demiş, şu ileride bir belde var ya, orada görülecek bir hesabım var. Elimde bir 50-60 kişilik bir liste var. Onlarla bir hesaplaşacağız. Onlarla görülecek bir hesabım var. Oraya gidiyorum demiş. Neyse köylü uğurlar olsun demiş. Sonra bir zaman geçtikten sonra köyden, o beldeden haberler gelmeye başlamış. Ölümler çoğalmış. 50-60'ı geçmiş. 70, 80, 100, 200, 300, 500 neyse. Köylü merak etmiş. Yine yola geçmiş, vebayı bekliyor. Salgını bekliyor. Vebaya demiş ki, ya sen dostum demiştin ki ya bana 50-60 kişi var, işte 60-70 kişi var. Ama çok ölümler var demiş. Hani senin listeden daha fazla bir insan var? Veba demiş ki, onlar benden değil, korkularından öldü. Dostlar, elektronik cihazların bile, işte beyaz eşyada bile kullanım hatası olduğu zaman firmalar sorumluluk kabul etmiyor. İnsana verilmiş olan kuvvelerin, duyguları da yerli yerinde kullanmazsak, yani korku duygusu hayatımızı muhafaza etmek için verilmiş, tedbir almak için verilmiş. Ama hayatımızı azap etmek için, hayatımıza işkence çektirmek için verilmemiş. Dostlar, sağlıcakla kalın ve selam.